İyi akşamlar değerli izleyenler. Gün bitti. Henüz bitmedi ama bitti sayılır. Önemli maddeler, önemli gelişmeler yaşandı, bitti. Daha çok dünden gelen konular vardı. Tabii ki bugüne ilişkin gelişmeler de vardı. Bunlar nedir, ne değildir? Şimdi onları sizlerle paylaşacağım. Enteresan bir günde aslında baktığınızda bir farklı kavgaya tanık olduk. Gerçekten hani çok sinirlenmiş bir yöneticinin nereye kadar söylemini ilerletebileceğinin tanığı olduk bugün. Suriye ile ilgili kara harekatı ile ilgili bazı gelişmeler var. Yetkililerden açıklamalar var. Enteresan işler oluyor değerli izleyenler. Gecenin karanlığında, sabahın köründe kalkıyoruz, gidiyoruz, yollara düşüyoruz, çoluk çocuk. Onunla ilgili gelişmeler var, açıklamalar var. Ama ağırlıklı olarak ekonomi elbette gündemimizi oluşturuyor. Tabii altılı masa da bu arada o anayasa metninden sonra ortalık bir hayli karışmıştı. Arka arkaya açıklamalar yapılmıştı. Özellikle iktidarın tedirgin olduğu çok net anlaşılıyor idi. Ona ilişkin de açıklamalar var. Şimdi öncelikle ekonomi dedik yani İstanbul enflasyonu Kasım'da %105.5 artmış değerli izleyenler. Neden bu önemli? İstanbul Ticaret Odası yapıyor bu açıklamayı, bu araştırmayı. Şunun için önemli, bu öncü rakam olarak ekonomi dünyasında yani bu rakam ifade ediliyor. Arkasından gelen rakamlar da yani buna yakın ya da bunun bir tık üstü ya da bir tık altı oluyor. Öncü rakam olarak ifade ediliyor. İstanbul'da enflasyon Kasım ayında yıllık bazda %105.5 artmış. Bu önemli bir rakam. Mevcut durum gerçekten giderek kötüleşiyor. Ama tabii sadece bu değil, başka şey de var. Sayın Bakan Nebati de konuştu bugün. Nebati ilginç, hakikaten ilginç. Bakan Nebati diyor ki, hesabınızı, kitabınızı büyüyen Türkiye'ye göre, lider Türkiye'ye göre yapın diyor. Nerede konuşmuş? 6. Türkiye Sermaye Piyasaları Kongresi'nde konuştu Bakan Nebati. Menkul kıymet ve emeklilik yatırım fonlarındaki tasarruf düzeyinin 1 trilyon TL sınırlarına dayanması, yerli kurumsal yatırımcı tabanının oluşmaya başladığını gösteriyor demiş. İlk böyle büyük tespiti bu. Ondan sonra devam ediyor. Faiz artırımını söylüyor. O konuyla ilgili değerlendirmelerde bulunuyor. Diyor ki arka arkaya faiz artırımları, hani bütün dünya faiz arttırıyor. Biz de emir komuta zinciriyle faizi indirdik yani. Arttırmanın ne kadar kötü bir şey olduğunu anlatıyor. Dünyayı hızlı bir resesyona doğru sürüklüyor diyor Sayın Bakan. Öyle yaklaşıyor. Ondan sonra geliyor ve diyor ki Nebati, Sayın Bakan Nebati, 21. yüzyıl Türkiye yüzyılı. Her alanda koşuyoruz. Bayraklarımızı en iyi şekilde birbirimize devrediyoruz. Ve biz arkamıza bakmadan hedefimize doğru kilitlenmiş durumdayız. Hakikaten arkalarına bakmıyorlar.
Bu ülke hepimizin hesabınızı, kitabınızı büyüyen Türkiye'ye göre, lider Türkiye'ye göre yapın şeklinde bir açıklama yapıyor Sayın Bakan Nebati. Bir de bir başka bir bilgi daha var. 33 şirket halka arz edilmiş Bakan Nebati'nin verdiği bilgiye göre. Şimdi Sayın Bakan Nebati'ye çok net bir şey soralım. Yani diyor ki bize önünüzde bütün hesabınızı kitabınızı Türkiye'ye göre, lider Türkiye'ye göre yapın. Şimdi emekli maaşı 5500 lira değerli bakan. Al bu parayı sen bir güzelce değerlendir. Hani hiç yemin ediyorum tasarruf ettiğinin ne kadar tasarruf edersen yarısı senin yarısı benim. Var mısın? Hesap kitap yapacaksın ya, biz beceremiyoruz. Hani öneriyorsun ama biz beceremiyoruz. Allah rızası için bir asgari ücretlinin 5500 lirasını al. Bir emeklinin 5500 lirasını, 4500 lirasını, 6500 lirasını al. Neyi alırsan al. Neyi alırsan al. Bir hesap kitap yap bizim adımıza. Allah aşkına bir hesap kitap yap. Yani eskiden çay simidi hesabı yapardınız. Hani Cumhurbaşkanı öyle bir hesapla çıkmıştı siyasette, hatırlıyorsunuz. Artık çay simit hesabı bile bu 5500 lirayı denkleştiremiyor. Ama varsa bir mucizeniz, hakikaten bunun bize tiyolarını vermelisiniz. Bir bakan olarak göreviniz. Hani bu millet bu işi beceremiyor. Anlaşılıyor. Yani 5500 lirayla geçinemiyor. Öyle olunca da sıkıntı büyük oluyor. Bu arada Sayın Cumhurbaşkanı'nın bir ifadesi var. Onu da sizlerle paylaşmak lazım. Diyor ki Sayın Cumhurbaşkanı, şimdi bulacağım. Şurada yerli ve uluslararası yatırımcıları kendilerine sunduğumuz destekleri, teşvikleri değerlendirmeye davet ediyorum. Biz dünyanın neresine gidersek gidelim muhataplarımıza hep gelin birlikte kazanalım diyoruz, diyor Sayın Cumhurbaşkanı. Aslında teknik olarak söylediği doğru tabii ki. Yani yabancı yatırımcıya çağrıda bulunursunuz, davet edersiniz, ona işte fırsatlar sunarsınız falan falan falan. Ama gelmiyorlar. Hakikaten gelmiyorlar. Gelen de haraç mezat, Cumhuriyet eserlerini sattığınız için geldiler, onlar da gitti zaten. Haraç mezat, böyle sattınız her şeyi, saldınız, saldınız, gittiler. Onun dışında bir fabrika açmak için gelen yatırımcı yok. Ya niye gelsin ki? Hukuk yok. Hukukun üstünlüğü yok. Adam gelecek, diyecek ki yani bu ülkede öyle KHK'lar çıktı ki, öyle yasalar var ki mal güvenliğiniz yok mesela. Yok yani bir gün sabah kalkıverirsiniz. Ya sen bilmem ne terör örgütünün üyesiymişsin, iltisaklıymışsın, ilişiklisiymişsin deyip malınıza devlet çökebilir, hükümet çökebilir. Şimdi böyle bir atmosferde hangi yabancı yatırımcı gelecek? Gelmiyor. Onun için de gittiği her yerde Cumhurbaşkanı aslında bunu söylemekle ne kadar doğru yapıyor. O da kendi hesabı açısından değerlendirmesi lazım. Gittiğimiz her yerde muhataplarımıza hep gelin birlikte kazanalım diyoruz diyor.
Gittiği her yerde bunu söyleme ihtiyacı duyuyorsa ben şunu anlıyorum bu cümleden: kimse gelmiyor. Dolayısıyla gittiği her yerde söylüyor. Hani 3 yere gidersiniz, 5 yere gidersiniz, söylersiniz. Gelir yatırımcı dolgunluğa, doygunluğa ulaşır. Ondan sonra da ya yeter dersin yani. Yeter. Hele bir şunları bir halledelim, ondan sonra tekrarına bakarız. Demek ki yok, gelmiyor. Ve siz gittiğiniz her yerde muhataplarınıza gelin diyorsunuz. Adamlar gelmiyor. Neden gelmediğinde biraz önce 3 aşağı 5 yukarı neden gelmediğinde ifade ettim. Şimdi başka bir şey daha var. Hakikaten o da bir başka garabet bir durum. Bir market meydan muharebesi devam ediyor. Hakikaten. Şimdi soğancı, patatesçi, onların üreticileri işte biliyorsunuz depolar basıldı, işte şunlar yapıldı, bunlar yapıldı falan falan. Yani bu ekonomik krizin, enflasyonun sorumlusu olarak hükümet kendinden başka herkesi gösterdi. Şimdi de marketler, hep söylüyorum, hep söylüyorum. Marketler sütten çıkmış ak kaşık değil. Bir kere bunu bilelim. Bunun altını bir çizelim. Sütten çıkmış ak kaşık değil. Ama be birader, yani marketler eğer fiyatlarındaki durumu normal hale getirirlerse, hani normal nedir şu ara çok da anlaşılabilir bir kavram değil ama diyelim getirirler, enflasyon çözülecek mi? Hayır değil. Adamlar da bedava vermeyecek, nihayetinde ticaret yapıyorlar. Niye söyledim meydan muharebesi? Üç harfliler diye anlatılan bize marketler zinciri var. BİM, A101 ve Şok. İktidar bunlarla ilgili son süreçte ciddi böyle sataşmalar yapıyor. Cumhurbaşkanı düzeyinde yapılıyor. Yani bakanı, osu, busu falan filan geçtik. Cumhurbaşkanı düzeyinde yapılıyor. Daha 2 gün önce Cumhurbaşkanı açtı ağzını yumdu gözünü bu marketlerle ilgili. Yani marketlerde bir yere kadar sustu ve şimdi de konuşmuş. Kim konuşmuş? BİM yöneticisi Galip Aykaç konuşmuş. Gerçekten çok ağır konuşmuş değerli izleyenler. Diyor ki önce rakamları veriyor Aykaç. Tüketici fiyat endeksi, TÜİK açıkladı bunu. %80.21. Üretici fiyat endeksi %143.75. 9. ay %83.45 tüketici, %151.50 üretici. 10. ay %85.51 tüketici, %157.69 üretici fiyatı. Soruyorum buradan diyor Aykaç. Soruyorum. Acaba bu aradaki rakamları biz mi yanlış okuyoruz? Bunun doğrusunu söyleyecek olan var mı diye başlıyor bir kere rakamlar üzerinden.
İşte bizim bu ülkeyi yönetenlerle bir sorunumuz yok diyor. Medyaya bir dalmış. Medyaya derken böyle topyekün medyaya değil, medyada yandaş kalemlere, yandaş bu hükümetin icraatlarını her koşulda ne olursa olsun savunmak için bir taraflarını yırtanlardan bahsediyor. Hatta yani ağzından köpük saçanlar falan filan diye de ifade ediyor. Bu gazetecileri himaye edenlere, onlara bu şekilde işlem yapın diyen, perde gerisinde bizi hedef gösterenlere, aslında sizi hedef gösterenlere diyorum ki bizim ülkeyi yönetenlerle bir sorunumuz yok. Ama onların size var, onu söyleyeyim. Bir sorunumuzun olmasına müsaade de etmeyeceğiz. Bunu buradan çok açık söylüyorum. Biz bu ülkenin temel taşlarıyız. Bu temel taşın yerinde oynatmaya da bunların güçleri yetmez falan diye devam ediyor. Devam ediyor ve geliyor. Diyor ki FETÖ örgütüyle bizi tehdit eden parti liderlerine söyleyeceklerimiz var. Bu ülkenin güzel insanları sizlerin yalanlarına hiçbir şekilde itibar etmediler. Bu süreçte o bahsedilen zincir marketleri diye altını çizerek söylenen üç harfler diye bizleri farklı yere koyan ve bunları koymaya çalışan ve Müslüman olduğunu iddia eden bu insanlara söyleyeceklerimiz var. Lütfen aynaya baksınlar. Kendilerini göreceklerdir. Bunların hepsinde bir art niyet vardır, bir algı yönetimi vardır. Bunlara tüketicimiz hiçbir zaman karşılık vermemiştir diyor Galip Aykaç. Galip Aykaç kim? BİM yöneticisi. Bu arada videoya abone olun lütfen. BİM yöneticisi Galip Aykaç. Şimdi daha önce Bahçeli konuştu. Yani son bir hafta içinde. Yani daha önce derken çok uzun sürene gitmeye gerek yok. Hatta operasyonlar yapıldı geçmişte 3-5 ay önce ya da 6 ay önce operasyonlar yapıldı, cezalar kesildi falan. İşte Bahçeli konuştu. Arkasından Sayın Cumhurbaşkanı konuştu. Bu marketleri şöyle bir sağlam dağıldılar. Adam da çıkmış kendini savunuyor. Diyor ki ya kusura bakma diyor, sorumlusu ben değilim diyor. Şimdi niye diyorum bu marketler? Hatta market doğrudur yanlıştır bilmiyorum elbette. Yani bu işi uzmanları daha iyi değerlendirecek. Biz diyor %4 kazanıyoruz diyor. Yani hakikaten öyle söylüyor. Yani %4 kazanıyoruz diyor. İşte halktan alıyorlar 100'e satıyorlar 400'e diyen Tüketici Hakları Derneği Başkanı'na mail attığını ancak cevap alamadığını söylemiş. Dedim ki bizi 2 ile 3 ile uğraştırma, öyle büyük kar marjı yerler varsa söyle de biz de oralara yatırım yapalım dedik. Öyle söylüyor ve %4 kar marjıyla çalışıyorlarmış. Bu %4 kar marjının tamamını versek de enflasyon zaten düşmez diyor. Bilmiyorum, %4 doğru değildir. Ama sütten çıkmış ak kaşık da değiller, onu da söylüyoruz. Fakat şimdi şöyle bir şey var yani hani yiğidi öldür hakkını da verme kardeşim. Şimdi bu marketler tamam etiketlerde oynuyorlar, bilmem ne oynuyorlar falan falan falan. Ama ya akaryakıta her Allah'ın günü zam geliyor. Elektriğe zam geliyor. Doğalgaza zam geliyor. Bunları yapan marketler mi?
Enflasyonun temelinde yani bir ton kömür geçen sene 1000 liraydı, şimdi 7000 lira. 7000 liraya bile zor alıyor, zor ulaşıyor. Şimdi 1000 lira nerede, 7000 lira nerede? Odun deseniz keza. Şimdi bunları enflasyonla doğrudan marketi sorumlu çıkmak yani cambaza bak muhabbeti, başka bir şey değil. Ben yapmadım, market yapıyor. Marketlerinde var bir problemi zaten var. Onun üzerinden yürüyüp gidiyor bu tartışma. Değil arkadaş. Hakikaten değil. Kimse kusura bakmasın. Bu işin sorumlusu marketler değil. Marketlerin üzerine düşen sorumluluk var mı? Var. Ama bu işi böyle toptan marketlere yakıp hükümet ben pürüpakım deyip sütten çıkmış ak kaşıkçasına çekilirse köşe olmaz. Yemeyiz. Yemiyoruz da zaten. Yemiyoruz. Adam da burasına gelmiş, patlamış. Gerçekten bir savaş devam ediyor. Tabii ki erk, hükümet, güç. Yani maliyesiyle, işte SGK'sıyla, müfettişiyle, osuyla, busuyla ya da rekabet kurumuyla her ne nasıl bir argüman kullanacaksa bir biçimde kafasına yerleştirdiğini yapar. Bir de şunu söyleyelim. Bir de şunu söyleyelim. Şimdi mahalle bakkalı bitti. Hakikaten bitti. Yoklar yani. Bitti. Niye bitti? Bunlar yüzünden bitti. Bu zincir marketler yüzünden bitti. Niye zincir marketler yüzünden bitti? Çünkü zincir marketlere bu iktidar öylesine geniş alan açtı ki. Şimdi kavga ediyorlar. Neyi bölüşemiyorlar bilmiyorum. Şimdi eskiden çok iyiydi bunlar. Müthiş iyiydi. Müthiş iyiydi. Ha, getirirsin kardeşim yasal sınırlamayı. Dersin ki mahalle arasında 200 metrekareden başka bir şey dükkan alamazsın. Dükkan kiralayamazsın. Atıyorum 150 neyse işin gereği onu yaparsın. Dersin ki şu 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 ürünleri satabilirsin. Başka bir şey satamazsın. Terlik satıp yandaki manifaturacıyı zor durumda bırakma kardeşim diyebilirsin. Bunları da almıyorlar. Bu önlemler de yok ortada. Adamları bırakmışlar. Ama bir sokağa giriyorsun. Üçünde her birisi 500'er metrekarelik mağazaları var. Bir sokakta. Bırakın ana caddeyi. Bunlara kim açtı bu yolu? Kim verdi bunlara bu kadar rahat çalışma alanını? AKP hükümeti verdi. Başka kimse değil. AKP hükümetidir bunları bu hale getiren. Şimdi kavga ediyorlar. Şimdi kavga ediyorlar. Onun için hiç kimse yani odur budur falan filan demesin. İnsanların da canını sıkmasın. Şimdi bir şey daha var. Kalıcı yaz saati uygulaması. Bugün bu gündemdeydi. Gerçi her Allah'ın günü günümüzde bu kalıcı yaz saatiyle başlıyoruz ama şimdi hakikaten bir açıklama geldi. Evlere şenlik bir açıklama. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Dönmez. Yurttaşı canından bezdiren bu konuyla ilgili diyor ki hakikaten Yani akıl tutulması herhalde. Saat değişimleriyle gelen kaygı, stres ve depresyonun daha az yaşanacağını iddia ediyor. Bu bakan var ya, bakan bu erken saat, gecenin köründe, sabahın köründe, gece zifiri karanlıkken sokağa çıkan çoluğa, çocuğa diyor ki stres ve kaygıdan uzaklaşacaksınız. Ya Allah aşkına düşün ya. Düşünme melikeni de mi kaybettin be birader? Sabahın köründe 5 yaşında, 6 yaşında gecenin karanlığı, zifiri karanlıkta bindirirsen servise, kapının önünde servis bekletirsen ya da elinden tutup okula götürmeye çalış. Ya çocuk korkar ya. Ne stresi? Ne stres gidermesi? Şimdi bu konuyla ilgili CHP'li Sibel Özdemir'le Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı arasında Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu'nda bir diyalog yaşandı. Gündeminizde bu konuda bir çalışma var mı diye soruyor Sibel Özdemir. Hani normal kalıcı yaz saatine geçme. O da yok tabii ki diyor. Fakat referans gösterdikleri bir İstanbul Teknik Üniversitesi tarafından bir hazırlanan bir rapor var. Referans gösterdiler bunu. Referans gösterdiler ama raporu göstermiyorlar. Sadece adını referans gösteriyorlar. İçinde ne yazıyor bilmiyoruz. İçinde ne yazıyor bilmiyoruz çünkü raporun gizli tutulduğunu ifade ediyor milletvekili Özdemir. Yani bakan da o sırada demiyor yok gizli değil, aha bu rapor burada diye sallayamıyor o raporu. Yani milletin gözüne böyle sokamıyor raporu. Dolayısıyla milletvekili Özdemir'in sözünü doğru kabul edeceğiz burada. Hani milletvekili Özdemir yok arkadaş gizli diyorlar, vermiyorlar, paylaşmıyorlar dediği zaman bakan ne paylaşmış kardeşim, al işte rapor burada deyip atsa şöyle bir milletin önüne biz de anlayacağız. O ne yazdığı belli olmayan rapora göre biz kârdayız. O rapordan çıkan sonuca göre biz şöyle kârdayız aynı zamanda. Tek zamanlı tarifeye göre 3.97 milyar TL, 3 zamanlı tarifeye göre ise 5.94 milyar TL kârdaymışız biz. Ya 3.97 milyar, yani 3 milyar liralık bir kârdan söz ediyorsun. Yani Suriyelilere harcıyorsun 90 milyar dolar ama 3 milyar kar edeceğim diye bu ülkenin evlatlarını, çocuklarını, o 6, 7, 5 yaşındaki sübyanlarını gecenin köründe, sabahın karanlığında sokağa salıyorsun. Diyelim bu karı elde ettin. Yok böyle bir kar da, böyle bir kar yok. Böyle bir kar yok. Bu kadar salak değiliz ya. Affedersin yani, salak değil kimse. Sabahın saat ya 8'de olsa 7'de olsa güneş ışığı gelse insanlar sabah kalktığında elektrik düğmesine basmayacak. Elektrikle ilişkini kesecek. Kaldırıyorsun insanları kör karanlıkta, insanlar elektriğe basıyor, düğmeye basıyor. Işık, ampul yakıyor orada. Ampul yakıyor. Yani seçim döneminde o ampulü patlatacaklar sandıkta. O işin ayrı tarafı. Ama ampul yanıyor, elektrik. Kim kazanıyor?
Şirketler. Şirketler kazanıyor ya. Bu 3.97 milyar diyor ya, şirketlerin karından bahsediyor Allah bilir. Hani güya devlet kazanıyormuş bunu, biz kazanıyormuşuz. Hikaye. Hikaye. Kimse kimseyi kandırmaya çalışmasın. Milletin kafası çalışıyor. Yani herkes karşısındakini kendi IQ'suyla paralel düşünürmüş. Biliyor musunuz bunu? Yani benim IQ'm 60 ise sizin de IQ'nuzu 60'la düşünürüm ben. Eğer benim IQ'm 100 ise, 110 ise, 120 ise, 150 ise karşımdakini de böyle düşünürüm. Onun için hani bu milletin IQ'suyla hiç dalga geçmeyin. Hiç dalga geçmeyin. Kimse de kusura bakmasın. Başka bir olay daha var. O da ayrı bir tuhaf gündeme düşen bir laf. Bakan Karaismailoğlu. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu. Diyor ki Türkiye'de huzur ve güven var diyor. Etrafımızda altılı masalar, masanın üstündekiler, altındakiler her türlü gayrimeşru işleri yapabilirler. Uyanık olmamız lazım diyor ya. Hakikaten böyle söylüyor bunu. Böyle söylüyor. Türkiye'de huzur güven var. Huzur ve güven olduktan sonra bu altyapılar yapıldıktan sonra bölgeler gelişiyor. Sanayi, üretim, turizm falan filan diye devam edip gidiyor. Ülkenin doğusu, batısı, kuzeyi, güneyi fark etmiyor diye devam ediyor. Ve bu altılı masa, masanın üstündekiler, altındakiler her türlü gayri işleri. Bugün şu Türkiye'de huzur ve güven var diyen bakan var ya, herhalde Türkiye'de yaşamıyor. Ya da o korunaklı, önünde polisin beklediği, kulübede beklediği korumalarıyla beraber arabaya biniyor. Arabadan iniyor, gidiyor bakanlığa, karşılanıyor. Bakanlık zevat tarafından karşılanıyor, çıkıyor odasına. Ağamsın, paşamsın, bakansın muhabbeti görüyor, tekrar iniyor. Soruyor millet nasıl? Millet çok iyi diyor millet, o yandakilerde. Herhalde böyle bir şey. Ya böyle yaşıyor. Muhtemelen böyle yaşıyor. Muhtemelen Taksim patlamasını da söylememişler bu bakana. Yani onu da söylememişler. Ondan da haberi yok. Ya muhtemelen daha dün çocuğuyla beraber yolda yürürken kafasına kurşun sıkılan kadından da haberi yok bunun. Bugün motosikletlere mesela böyle ateş edilmiş. Ondan da haberi yok. Geçtik onu, kabine toplantısına da girmiyor herhalde ki Süleyman Soylu da dinlemiyor. Hani kabine toplantısına giriyor. Hani dedik gazete okumuyor, insanlardan bilgi almıyor falan filan. Tamam bunlar. Ya kabine toplantısına zaman Süleyman Soylu bir şeyler söylüyordur. O toplantıda bile. Ya bu ülkenin en fazla uyuşturucu yakalanan dünyada sayılı ülkelerden birisi haline gelmiş. Ne huzurdan bahsediyorsunuz ya? Hani huzurdan anladığınız ne sizin acaba? Evet, bugünün de matrak mı, trajik mi, yoksa trajikomik mi olayları 3 aşağı 5 yukarı böyleydi. Ama bir başka şey daha var. O da Ağrı Belediyesi'nden. Ağrı Belediye Başkanı biliyorsunuz sevgili Savcı Sayan bir Twitter üstadı kendisi. Değme trollere taş çıkartıyor Allah canım alsın. Ya bildiğiniz gibi değil. Bu konuda herkese laf yetiştiriyor. Bulduğu her şeye atıyor. Ama bütün bu işleri yaparken belediyenin elektrik borcunu ödemeyi unutmuş herhalde. Yani öyle anlaşılıyor.
Yani şirkette gelmiş, elektriği kesmiş, belediyenin elektriğini kesmiş. Savcı Sayan sinirlenmiş. Durur mu? Durmamış. Durmamış, ne yapmış biliyor musun? Almış iş makinelerini doğru enerji şirketinin, o şalteri kapatan, elektriği kesen şirketin kapısının önüne gitmiş. Gitmiş, kazı çalışması başlatmış. Şirket personeli <laughs> arabalarıyla ne içeri girebiliyorlar ne dışarı çıkabiliyorlar. Böyle bir vaziyet var. Yani intikamım acı olur demiş Savcı Sayan. Bu nedir biliyor musunuz? En basitiyle yani elindeki yetkiyi kötü kullanmaktır bu. İyi kullanmamaktır. Evet, böyle bir durum var. Gelelim Suriye. Kara harekatı. Kara harekatını bekliyoruz. Günlerdir bütün videolarımda anlatıyorum. Yani hava harekatıyla kara harekatının arasında böyle devasa günler, aralar verilmez. Verdiler. Mesele ne? Sıkıntı nerede? Hani bir gün geliriz, bir gece geliriz, ansızın gireriz, kimseden icazet almayız, kimseye sormayız, biz kafamıza göre davranırız falan diye söylüyor ya AKP bize üst perdeden. Ha işin öyle olmadığını genel açıklamalardan anlıyoruz. Rusya dedi ki bundan işte 4-5 gün önce, ya bir dakika dedi ya, oraya girersiniz, gerginliği arttırırsınız, terörü de azdırırsınız dedi. Tehdide bak, terörü de azdırırsınız dedi. Terörün muhatabı kim? Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Yani bizler, biz vatandaşlar. Tehdit böyle geldi. Amerika dedi ki ya akıllı olun dedi. Hani bir değerlendirin bakalım dedi. Bir sakin olun dedi. Bir sakin olun dedi. Bunun alt okuması şu. Gelirsen oraya beni karşında görürsün. Bugün Hulusi Akar konuşmuş, bu konuyla ilgili konuşmuş. Diyor ki Hulusi Akar, ABD'nin bu olası harekata karşı açıklaması, bizden tekrar değerlendirmemizi istediler. Hassasiyetlerimizi anlattık. Verilen sözlerin tutulmasını istedik diyor. Evet, Çavuşoğlu da bir başka açıklama yapmış bu konuyla ilgili. ABD başta olmak üzere bazı müttefiklerin Suriye'deki terör örgütlerine verdiği destek apaçık ortada. Hadi ya, ciddi misiniz? Yeni mi öğrendiniz bunu? Ya sorsaydınız biz size bunu 10 yıl önce söylüyorduk zaten. Yeni mi öğrendiniz? Bunu kamuoyuyla yeni mi paylaşıyorsunuz? Neyse. Bu tür desteklerin sonlandırılması gerektiğini söylüyoruz. Bu tür desteklerin sonlandırılması gerektiğini söyledikleri bu cümlenin sonu gelmiyor. Hakikaten sonu gelmiyor. Ben bildim bileli yıllardır bu sonlanmasını istiyorlar. Ya kınarlar ya sonlanmasını isterler. Kınamaktan bıkmadılar, sonlanmasını istemesinden de bıkmadılar. Hulusi Akar'a tekrar geri dönecek olursak diyor ki, bizden tekrar değerlendirmemizi istediler. Hassasiyetlerimizi ilettik, verilen sözlerin tutulmasını istedik. Verilen sözler tutulmuyor. Bunu biliyor muyuz? Biliyoruz. Gözümüzün içine soka soka tutmuyorlar. Hatta bir de dalga geçiyorlar. Hani alay eder gibi. Biz hatırlıyor musunuz? Bundan 3-4 sene önceydi. Envanter gönderdiler ya. Biz YPG'ye, PYD'ye, işte SDG'ye bu kadar silah verdik diye. Bir de envanter gönderdiler.
Dalga geçer gibi. Hani bizim hassasiyetlerimiz onların hassasiyetleriyle uyuşmuyor. Bizim hassasiyetlerimize takmıyorlar zaten. Yeniden değerlendirmemizi istiyorlar. Neyi değerlendireceğiz biz? Sen hala aynı tavırda devam edeceksin. ABD için söylüyorum bunu. Bizden değerlendir diyeceksin. Bir dakika ya, kusura bakma. Ha, bunu buraya getiren kim? Elbette AKP'nin o muhteşem, becerikli dış politikası. Evet, geldiğimiz yer burası. Kara harekatı yapacağız ya. Hava harekatını da Suriye hava sahasını açtı. Rusya izin verdi bana. Öyle yapabildik. Yani hani hadi oba kaldır. Balon uçuramıyoruz. Balon uçuramıyoruz adamın hava sahası normal yani bu anormal bir şey değil. Yani sen de hava sahasını kapatırsan eğer kimse senin bölgende uçamaz. Bu normal, en doğal hakkıdır ülkelerin zaten. Hava sahası, kara sahası, deniz sahası bunlar sahanlık zaten. Yani dolayısıyla adamın hakkı var. Ve Suriye izin verdiği için biz hava harekatını yapabildik. Şimdi diyorlar ki bir dakika dur, akıllı ol, bir bekle bakalım, bir değerlendir. Yeniden bir değerlendir bakalım. Neyi değerlendireceğiz? Hani neyi değerlendireceğiz? Koşullar mı değişecek? Hayır. YPG ortadan kalkacak mı? Hayır. PYD kalkacak mı? Hayır. Devlet kuruyorlar. PKK, onlar zaten orada arada kaynayıp gidiyor. Ne değişecek bizim için de ne değerlendireceğiz? Diyor ki AKP'ye bu ABD olmaz kardeş diyor. Olmaz. Olmaz dediği şu. Onu da söyleyeyim. Hani sen şöyle bir gir. İşte ne bileyim derinliğin işte atıyorum 15 kilometre olsun, genişliğinde 30 kilometre olsun. Orada şöyle bir hani malum seçimde gelecek. Hani seçmenine de bir şey söylemek zorundasın. Seni de anlıyoruz. Tamam mı? Aa, bu kadar. Yok. Oraya kadar gelme. Ama orası önemli. De, yok. Orayı görme kardeşim. Bak sen seçim iç siyasetine bir mesaj vereceksin. Bak ben seni de anlıyorum. Seni seçmenini bir biçimde kandırman lazım. Tamam. Bak onun için de alan veriyorum sana. Al işte 15'e 25 oyna buralarda. Git gel ne yapıyorsan yap. Ama orası ı-ı diyor. Türkçe okuması budur değerli izleyenler. Başka bir şey, son şey, onu da söyleyeyim. Abone olun bu arada. Ahmet Davutoğlu. Bugün bir televizyon kanalındaydı. Daha doğrusu YouTube'da yayın yapan bir televizyon kanalı. Eğer yanılıyorsam da kanal yöneticileri bağışlasın. Karar TV'deydi. Karar TV'de soruları cevaplandırdı. Birçok konuyla ile ilgili konuştu. Hakikaten söylediği çok fazla ayrıntılar var, detaylar var. Ama en önemli lafı şu. Bir moderatör arkadaşlardan birisi soruyor. Diyor ki Erdoğan karşısında kimi görmek ister? İşte Cumhurbaşkanlığı seçimi için. Davutoğlu tereddütsüz bir biçimde Erdoğan Kemal Kılıçdaroğlu'nu karşısında görmek ister diyor. Davutoğlu bunu söylüyor. Yani bu bir mesaj aslında, yani çok net bir mesaj.
Sayın Akşener'in de Yavuz Ağıralioğlu üzerinden ilettiği mesajlar var. İşte bugün Davutoğlu, muhtemelen yarın öbür günde işte Ali Babacan bir şeyler söyler. Yani altılı masada bir Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığına karşı bir defansın yükseldiğini ya da oluştuğunu, yükselmiyorsa bile oluştuğunu değerlendirebiliriz bu sözlerle. Çünkü neden? Yani soru çok net ve çok da basit, çok da güzel bir soru. Erdoğan karşısında kimi görmek ister? Cevap da çok net ve çok basit. Diyor ki Erdoğan Kemal Kılıçdaroğlu'nun karşısında görmek ister. Evet. Bunun üzerine aslında kitap bile yazılır bu sürece ilişkin. Ama bununla burada bırakalım, burada bitirelim. Ve hepinize iyi akşamlar dileyelim. Dediğim gibi lütfen abone olun. Abone olursanız eğer hesabımız güçlenir. Güçlenince spamlara karşı, şikayetlere karşı daha güçlü dururuz. Bizi güçlü tutmak istiyorsanız, bu işe devam etmemizi istiyorsanız lütfen yapacağınız bir iş işte böyle hani bir tombul parmak işareti var. Oraya basacaksınız, abone olacaksınız. Bu kadar para pul gerekmiyor yani abone olmak için. Sadece istek gerekiyor. Yani isteyin ve abone olun değerli izleyenler. Hepiniz hoşça kalın.